Dün sabah dükkana girdim. Çalışan arkadaş dedi kapının önünde paspas yok dedi. Sonra dedim bir paspasa ne olabilir ki? Araştırdık. Kamera kayıtlarını inceleyince acı gerçekle karşılaştık. Biri ka- dükkanın etrafında dönüyor, bir kolaçan ediyor. Sonradan paspası alıyor, yavaşça kafayı yiyor, devam ediyor, kaçıyor. Bir paspasa kadar düşmüş yani insanlar. Dükkana bence girmeye de niyetlenmiş ama kamera ve alarm sistemini görünce orada direkt caydırıcı olmuş. Paspasa göz kestirmiş sonra. <laughs> Bu olay tamamen kamera şakası gibi bence. Yani değerini ölsen nedir ki, en fazla taş çatlasın, en babası elli liradır. Oldu bence.